E, katılım bayağı e, yoğundu. İlçelerden Eşme, Banaz, Ulubey, Sivaslı, e, Karal'dan gelen e, vatandaşlar Uşak Kapalı Spor Salonu'nu e, hınca hınç doldurdu. Ayrıca Banaz Belediye Başkanı, e, Sivaslı Belediye Başkanı e, da oradaydı. E, eski Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın Bey de katılım sağladı. Ve e, AK Parti'nin e, tüm e, neferleri e, Uşak Kapalı Spor Salonu'nda coşkulu bir şekilde tekrar e, tek e, adayla e, seçimi Himmet Başkan'ın güven tazelemesiyle son buldu. E, Enerji Tabii Bakan, e, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Bayraktar hakikaten Uşak'a e, müjdeler verdi. Karallı doğalgazının e, yakın bir zamanda geleceğini Karallı'ya, Eşme'nin de e, çalışmaların hızla devam edeceğini söyledi. E, bununla ilgili ne söylemek istersin AK Parti İl Kongresi ile ilgili?
Yani hocam özellikle kongrede seçilen arkadaşların hepsine başarılar diliyorum. Himmet Yaşar Başkan'ı daha önceden tanıyoruz. Geçen seçimlere girdi. Çok yoğun çalışan, gayretli, genç, dinamik, güler yüzlü, bilgili ve altyapılı bir beyefendi bir insan, genç bir insan. Uşak siyasetinde böyle genç insanların olmasından olmasını destekliyoruz biz. Yeni bir yönetim oluşturdu. Farklı insanlar, farklı mesleklerden insanlarla birlikte yeni bir AK Parti oluşumuna geçti. Bu konuda ne kadar başarılı olup olmayacağını ileride göreceğiz. Ama kendisi zaten şimdiye kadarki çalışmalarında ve ortamlarında bence yeterliydi. Elinden gelen gayreti gösteren bir insan. Ve bundan sonra da başarılı olacağına inanıyorum. Yönetim yenilendi. Yeni insanlar geldi, taze kanlar geldi. Hem seçilenlere, hem Uşak'a, hem Himmet Yaşar Başkan'a hayırlı olmasını diliyorum.
İlk defa e, Himmet Başkan'la birlikte yüzde seksen e, il yönetiminin değiştiğini gördük. yüzde sekseninin. E, eski ve yeni e, taze kanlar e, katıldı partiye. O, yani yönetime diyeyim. E, Nihat Zeybekçi de yaptığı, Uşak'la yaptığı ilgili e, yatırımlarından bahsetti. E, Ekonomi Bakanı iken biliyorsunuz Nihat Zeybekçi Bey e, Denizli Milletvekili, aynı zamanda Denizli Belediye Başkanı'ydı. E, Uşak'a gösterdiği desteklerden, e, daha önce yaptığı desteklerden e, söz etti. Yine e, Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar da e, biliyorsunuz Alparslan Bayraktar'ın e, Karallı'nın damadı. E, Uşak'ın e, vekili olarak görüyoruz. E, Uşak'a
Yani vekil değil, bakan. Atanmış bakan.
yani vekili, evet, bakanı, e, vekili, evet, temsilci anlamda, evet, evet.
Seçil... Ha, ya Uşak'ın temsilcisi anlamında söyledim. Tamam hocam, ben şimdi anladım, demin anlayamadım.
<laughs> Yani <laughs> Evet, evet.
Vekil deyince milletvekili olarak Şey yaptım, düzeltmeye gerekirse. Dediğiniz doğru tabii, Uşak'ın bir vekili.
Evet. E, hakikaten e, hatta Karahallı vatandaşlar da e, Karahallı'nın damadı Karahallı'ya destek e, verir gibi e, pankartlar as, as, astılar.
Pankart açtılar ama orada doğalgaz istiyoruz. Şimdi Karahallı'ya doğalgazın gelmesi gerekiyor.
Evet.
Eşme'ye doğalgazın tamamlanması gerekiyor. Bunlar Cumhuriyet Halk Partili belediyeler aynı zamanda. Orada parti ayrımı yapmadan, seçim ayrımı yapmadan AK Parti'nin bakanlık nezdindeki bütün imkanlarını kullanarak oradaki insanlara hizmet etmesini bekliyoruz.
Evet.
Zaten onunla ilgili kısmı da zannedersem hem Karahallı'ya hem de Eşme ile ilgili kısımda çalışmalar devam ediyor. O, doğalgazla ilgili çalışma. Pınarbaşı'na da zannedersem gelecek bu çalışmalarla ilgili olan kısımda gaz çalışmaları. O yönden özellikle partizanlık yapmadığı için Uşak AK Parti yönetimini ve milletvekillerini tebrik ediyorum. Daha önceki programlarımızda bunlarla ilgili tebriklerimizi ilettik. Önce Uşak denilmesi gerekiyor. Sonra siyaset olmalı. Sayın Bakan bu konuda biraz hassas galiba. İnşallah hızlı bir şekilde bitirtir.
Ayrıca e, sekizinci olan AK Parti Uşak İl Kongresi'nde e, Milliyetçi Halk, Halk, Milliyetçi Halk Partisi, <laughs> pardon, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nde yöneticileri de katılım sağladılar. E, güzel bir e, kongre yaşadılar. Himmet Başkan sanırım bu e, Enerji Bakanı'nın desteğiyle, e, milletvekillerimiz desteğiyle sanırım yeni e, Uşak'a yeni yatırımların e, gelmesini sağlayacaktır. Bizim de vatandaş olarak isteğimiz zaten Uşak'ın diğer illerden daha hızlı bir şekilde daha e, gelişmesi.